Hello, merhaba.
Merhaba dostlar. Sayfama hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Yani Gümüşlü Neriman teyzenizin yanına, kalbine, evine hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben bugün ne yapıyorum? Allah'ın izniyle keşkek koyuyoruz biz. Amasya'nın meşhur keşkeği. Bak bu bütün yarma. Arkadaşlar.
Biz yarma diyoruz da siz buğday diyenler de var tabi.
Biz yarma diyor. Bunu yıkıyoruz. Değirmende bunu seten deriz, böyle döne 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 taşın altında bunun kepeğini çıkartırlar. Ondan sonra bunu serersin güneşe, kurur. Biz buna yarma deriz. Kimisi buğday diyor, kimisi bir şey diyor ama bunun asıl ismi keşkeklik yarma. Arkadaşlar bak böyle yıkanır bu. Yıkıyoruz. Bugün bakalım bunu pişireceğiz. Allah'tan bir şey olmazsa.
Bu arada kelem, etli kelem dolmasına
Bu da kemik, etli kemik.
gösterdiğiniz ilgiye, gelen tüm abonelerimize Allah hepinizden razı olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Verdiğiniz destek gerçekten Rabbim de size iki cihanda bunaltmasın inşallah. Bu arada ben de gözükeyim bari. Allah razı olsun hepinizden. Biraz tipim kayık ama artık. Arkadaşlar adaklardan sağ olsun komşularım verdi. Adaklardan kemiğimiz vardı. Keşke. Bunu dondurucuda biraz önce buldum. Bulmasaydım tavuk koyacaktım içine. Yarım bir tavuğumuz vardı ama etli daha lezzetli olur.
Nasıl?
Anne o iki parça yapışmış.
Hı hı, de. Nasıl ayıracağız?
Pişerken ayrılmaz mı? Niye uğraşıyorsun ki? Yazık, bıçağı kıracaksın. He, pişerken ayrılır anne. Evet. Şimdi bu, ama bu çok uzun saatler pişecek. Tabii biz o kadar uzun saatler sizi bekletmeyeceğiz. Şimdi annem tarifini versin size.
Şimdi bu yarmayı bu suyun içerisine koydum. Bu bunda pişecek. Bu karışmaz. Karışırsa dibine yanar. Tutar dibi. Şimdi iç yağı var. Biraz kuyruk yağı koyayım. Biraz zeytinyağı koyayım. Dur.
Kuyruk yağı lezzetli olur.
Hı hı. Onda yok.
Ha, yok mu? Tamam.
Tavuğun yağından koyayım mı dünkü?
Yok anne, sen normal şey koy.
Bu da bitti. Bakın.
Yani yarım bardak yağ olmasa olmuyor. Yumuşak tutuyor, pişiyor. Şimdi ben biraz da kuyruk yağı koyacağım tatlı olsun diye.
Tuz da atacak mıyız anne?
Tabii canım.
Evet, tuz da atıyoruz. O zaman şöyle annemin ölçü kaşığı var. Şöyle küçük bir kaşık. Bununla tenceremiz büyük olduğu için 2, 3, şöyle 4, şöyle 5, şöyle 6 kaşık atalım. Tuz da pişsin. Tuzsuz lezzetli olmaz. Arkadaşlar bunu öncelerden tabii taş fırınlarda pişiriyorlardı ama
Pek ağaç kaşık kalmamış.
tabii şimdi kimseye merhaba diyemiyorsun ki.
Ben kuyruk yağını yağda tavada erittim. Kakırdağını aldım. Onu ben çok seviyorum yemesini. Bakın şöyle bir kaşık dolu kuyruk yağı bu. Tat versin, lezzet versin diye.
Sus saniye teyzeciğim, dur. Sus canım.
Kim?
Saniye teyzem. Dur şimdi işimiz var, biz seni ararız. Efendim? Çok mu acıktın annesinin bülbülüsü?
Çakmak yanmadı.
Bu çok acıkmış teyzeleli. Bu çok acıkmış teyzeleli. Bu duramıyor artık. Çok acıkmış. Ha? Yodu. Korkma anneanneden korkma, anneanneden korkma, anneanneden korkma aşkım. Aşkım.
Sibel, Türkiye doğalgazı nereden alıyormuş biliyor musun?
Efendim anneciğim. Nereden alıyormuş anne?
Amerika'da.
Anneciğim ne yapalım anneciğim?
Tankerine geleceğimiş. Rusya'dan aldığını iki katına almış diyorlar bugün. Ne yapacağız pahalanırsa. Şimdi ocağa koydum dostlar. Bir yandan da doğalgaz düşünüyor.
Şuş. Şuş.
Ya. Bilmiyorum ne derece doğru.
Beni sevdin diye hırsını <laughs> oğlundan alması yok mu?
Öyle bir şey olursa ne gelir?
Şimdi hiç karıştırmadan pişecek değil mi anne bu?
Evet, karışırsa dibine yanıyor.
Arkadaşlar yaklaşık bir 3 saate yakın pişecek. Yarma pişecekse 1,5-2 saat sürmez.
Bu keşkeğin içerisine salça girmez, soğan girmez bizim orada adette.
Ay asla.
Kesinlikle bunlar girmez.
Hayır. Portakal.
Biz eskiden domates koyuyordum ben. Sibel onu da sevmediği için bu böyle etine, yağla, suyla pişecek.
Evet, her şeyin orijinali güzel.
Evet.
Sonradan ilaveler tadını kaçırıyor bazı şeylerin. Şöyle ilave olabilir tabi. İç yağı ya da kuyruk yağı annem ilave edince o çok lezzetli oluyor, o ayrı.
Şimdi sizler nasılsınız? Ben iyiyim elhamdülillah. Az bir komşuya gittim geldim. Bir canım sıkıntılıydı. Dedim biraz kafa dağıtayım dedim. Arka tarafta komşularımız var. Oraya gittim geldim. Onların da selamları var. İyiyim elhamdülillah. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım kimseye acı, keder, zeval vermesin. Bugününüz, cumanız hayırlı, mübarek olsun. Allah tekrarına kavuşturmak nasip etsin. Biz sizden memnunuz. Çok çok memnunuz. Allah da sizden razı memnun olsun dostlarım.
O yorumlar ne kadar güzeldi.
Öpüyor. Evet, çok güzel.
Allah hepinizden razı olsun.
Çok güzel yorumlar alıyorum. Bak, hatam, suçum varsa söyleyin.
Allah'a.
Özür diliyorum şimdiden. Elhamdülillah. Hepimiz Allah'ın kulu, peygamberin ümmetiyiz. Her şeyiniz başım üstüne. Allah'a ısmarladık. Sibel burada. Görüşürüz.
<laughs> Niye bana taktın şimdi? <laughs> Pişince dostlar tekrar görüşürüz inşallah. Bu arada yorum atan ablalarım, kardeşlerim, isimlerinizi tek tek hatırlayamıyorum ama çok mutlu olduk vallahi yorumlarınızı görünce. Paylaşımlarınız da çok mutlu etti beni. Allah hepinizden razı olsun. Allah da sizi bunaltmasın inşallah dostlar. Şimdilik hoşça kalın. Pişince buradayız. Ben yine ara ara kedileri falan çeker koyarım aralara. Hoşça kalın. Güzelliğe bakar mısınız ya? Ya onları yesinler ya, bunları yesinler. Allah ya Rabbim. Allah size bir de poz da veriyor bakışına. <laughs> Lokum. Sizin için sevebilirim göbüşünü. <laughs> Bugün hava çok güzel. Anneciğim bugün nane de biçiyor dostlar. Onu da çekeyim istedim size. Şöyle biraz içiniz açılsın bahçede. Çekim yapayım da. Nanemiz büyümüş bakın. Zorlu şartlarda nane biçiyor anneciğim. Ay çok güzel kokuyor ya bu nane.
Bu sene bahçemizde hiç sebzemiz olmadı doğru dürüst. Hava çok kötüydü. Şöyle göstereyim. Ne çaylar içildi burada bu yaz. <laughs> Bakın, bunu anneme almıştım hediye. Bunu da. Neyse şunları. Efendim buradayım Zeytin. Ne oldu? Ne oldu Zeytin? Hı? Efendim? Heh? Ne oldu? Heh? Ne oldu? Hı? <laughs> Annemin kaktüsü kocaman olmuş. Şöyle de marul dikmiştik. Marul fidesi. Bakın. Şurada da şalvarı ile Neriman Hanım. Nergisler de açmış. Size bir şey göstereceğim. Bakın. Elgovanlar. Sarı elgovanlar. Kasım'ın geldiği de belli oluyor yavaş yavaş Kasım ayının. Kasım patılar patlamaya başlıyor. Kırmızı kasım patı. Bakın. Burada da beyazı var. Bakın. Size benziyor. Çok güzeller.
Evet. Bizim buralar böyle. Dostlar. Efendim? Ne oldu? Ha? Efendim? Arkadaşlar keşkeğimiz kaynamaya başladı. Karıştırmayacağız değil mi anne bunu?
Yok ya, karşında dibine yanıyor.
Tamam. Şöyle bir kaynadığını gösterebilir miyim?
Göster.
Bakın. Kaynamaya başlamış bile. Umarım
Altını kız istersen.
yarmamız pişektir de.
Evet.
Kıstım anne. Ya şu güzelliğe bir bakın ya. Şunun güzelliğine bir bakın ya. Yaradan Mevlam yaratmış. Seni ne güzel yaratmış bir Yaradan Mevlam. Hanımefendi bir bakar mısınız acaba? Kullandığınız ürünlerin linkini verir misiniz bize? Güzellik ürünlerinizin acaba? Küçük hanım. Bayan. He? Ne kullanıyorsunuz? Güzellik ürünü olarak.
Murat 4'te mi gidiyormuş işe?
Evet. Bu arada annem de naneyi biçti. Ah bacağıma bir şey oldu. Efendim. Efendim aşkım.
Kıyamadım ya, ne yapayım?
Bahçemizdeki nanemiz dostlar.
Peşlenmesin diye kıyamadım.
Ayıklıyor şu anda. Bizim işte günümüz böyle geçiyor dostlar. Yani yaptığımız ekstra farklı bir şey yok. Bazen yemek, bazen bahçe işleri, bazen ev. Ama genelde ev. Böyle işte.
Bazen bunalıyorum.
Evet.
Gerçekten çok bunalıyorum. Bizim mahalle bir tuhaflaştı insanları. İkilik çıkartmaya başladılar. Bizi isteyen yok. Gerçekten biz ne yapıyorsak millete bilmiyorum. Bir ayrımcılık peşindeler. Ben de Allah'a havale ediyorum. Allah'ın mahkemesi çok güzel diye. Bilmiyorum dostlar.
Ne yapacağız? Sapıyla kuru diyorum. Sert oluyor. Netsen bu sapları ezilmiyor. Bir yerde bir İlyas Koy diye bir yer var. Oraya gittik bugün. Komşu alışveriş yapıyor, satış yapıyor. Oraya para almaya gittik. Evin önüne gittim ki motor remuk dolu. Nane, çayır. Kadına dedim ki, bu dedim naneyi dedim ayıklıyorsunuz mu? Hani ne yapıyorsunuz? Bir remuk dolusu höbekliği. Çayır, ot, içinde her şey var. Yok dedi, yıkadık da dedi motorda suyu akacak da yarın beton atacağız evin üstüne. Dedim ayıklamıyorsunuz mu otundan çöpünden dedim ama kim ayıklayacak dedi. Yani dersiniz ki hazır nane. Hazır nanenin çoğu ot içinde. Gerçek söylüyorum. Allah Allah dedim, otu mu yiyor biz hazır? Ondan sonra ben kiracı da olsam bahçesi varsa evin önünde kendi nanemi kendim yetiştiriyorum. Ya ot satılır mı ya ot? 10 tane saksıya nane diksen. Şimdi tohumu da çıkmış nanenin. Tohumcularda tohumu da var. Kadın diyor 5-6 tane diyor ben sebze tohumu alırken 5-6 tane diyor saksıya toprağa döküyorum, ekiyorum naneyi diyor. Oradan diyor biçiyorum biçiyorum diyor, kuru diyorum, öyle yiyorum teyze diyor. Yarısı otmuş diyor. Kokmuyor abi nane. Nane dediğin şöyle elin aldığın zaman şöyle oh mis gibi kokması lazım. Ya vatandaş otu satıyor, otu azıcık bir nane içinde. Allah yardımcımız olsun dostlar. Bunu da gördük. Portakal. Gel benimle nane ayıkla gel.
Acıktı ya. Beni bekliyor anne. <laughs> Acıktın mı?
Elif Hanım diyorum kızdım acaba?
Bir saatin sonunda değil mi anne?
Hı hı.
Şöyle bir bakacak annem şimdi. Yarmaların falan.
Oo, hiç yanmamış. İyi. Sarma.
Şöyle durumuna bakacak.
Sarma neyi yok. Suyun çok mu olduydu bunun?
Biraz fazla koydum. Bir daha koymayalım diye.
Hmm,
Şöyle arkadaşlar. Bir yarım saati daha var değil mi anne?
evet. Daha erken şey etler de pişiyor içinde.
Hı hı.
Böyle olmak zorunda etleri falan. Zaten kemiğiyle pişen bir Keşkeğimiz bizim.
Yine su isterse şurada tavuğun suyundan koyarız.
Yok daha su yeter.
Tamam.
Su yeter. İşte böyle arkadaşlar.
Son halini de çekeceğim. Yanına da salata yapacağız. Türk salatası yapacağım dostlar.
Evet. Ev ekmeğine çok güzel oluyor.
Evet. Piştiğinde de çekeceğim şimdilik. Hoşçakalın. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Keşkeğimiz pişti.
Etler içinde tereyağı, salça, biber karışımını böyle biz üstüne ekeliyoruz.
Nefis olmuş. Şurada evet. Sos yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle içinde göstereyim.
Yani bakın ha şimdi size aldım ama şöyle yağını alıyorsun.
Tenceresiyle şöyle.
Şu şekilde şöyle bu bunun olağanüstüsü bu yani.
Bakın bakın bakın.
Amasya'nın, Merzifon'un keşke aynısı bu.
Evet. Al bakayım anne bir kaşık.
Böyle bir şey. Ha fırınlarda pişiyor ama caplarda biz toprak kazanlara cap deriz. O çarşı fırınlarında, köy fırınlarında pişiyor. Bizde fırın olmadığı için. Baksana dostlar. Hiç kusura bakmayın. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, çok çok sıcak.
Böyle. Yapanlara, yiyecek olanlara afiyet bal şeker olsun şimdiden.
Güzel.
Bugünlük videomuz böyle oldu. Kendinize iyi bakın. Haftayı bulmaz. Pazar günü büyük ihtimalle kaba pancar toplayacağız. Şöyle biraz keşif yapacağız.
Evet.
Onun videosu gelecek. Şimdilik hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Görüşürüz dostlarım. Neriman teyzenizi unutmayınız. Like atınız. Abone olunuz. Oluyorsunuz. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.